Kadıncağızın kızının başına tatsız bir olay gelmiş. O da anne, sen de annesin. Destek olacağına ağza alınmayacak laflar ediyorsun.
Kadıncağız. Sibel dışında bütün kadınlar kadıncağız zaten.
Konuyu çarpıtma. Ne istiyorsun bu insanlardan?
O kadını da kızını da istemiyorum. Tamam mı? Aldın mı cevabını?
Neden Sibel? Ne yaptı bu insanlar sana? O kadın 3 kuruşa buraya temizliğe geliyor. Kızının da tek derdi okumak.
Belli belli. Gördük kızının niyetini videoda.
Sibel çirkinleşme.
Neyse ne. Alsın kızını dönsün kenar mahallesine. Bizim buranın insan kalitesini düşüremezler.
Öyle mi? Sana bir şey söyleyeyim mi Sibel? Ben burada olduğum sürece Aslım o okulda kalacak. Hiçbir yere göndermiyorum.
Hayır sana ne? Sana ne? Anası mısın babası mısın?
Hocasıyım.
Vah!
Anne, anne ne olur yapma böyle. Bak hiçbir günahım yokken geleceğimle oynuyorsun. Anne lütfen yapma. Ya ben okumak istiyorum. Anne, beni duyuyor musun?
Valizini topla çabuk.
Anne lütfen yapma ya. Ya ben gitmek istemiyorum.
O zaman bana yalan söylemeyecektin Aslım. El aleme rezil etmeyecektin beni. Oturup derslerini çalışacaktın. Bizi rahat bırakın. Yeterince kötü bir gün geçirdik zaten. Lütfen.
Hediye Hanım. Lütfen.
Hayır babam neden gidip o kadınla konuşuyor ki? Ya ona ne Aslım'ın okulundan?
Ezik çulsuz gördü ya beyefendi. Hemen savunacak. Ay tutamaz kendini.
Hey Allah'ım. Aslım'ın annesiyle konuşup gitmekten vazgeçirecekmiş yani öyle mi? Anne.
Ne?
Ya başarırsa?
Neyi?
Aslım'ın annesini ikna etmeyi. Ya gitmelerini engellerse? Ya bizim bunca çabamız boşuna mı gidecek?
Ağzından yel alsın. Olmaz öyle şey. Elin cahil kadını. Babanın lafıyla ikna olmaz. Görmedin mi nasıl delirmiş gibiydi? Yok yok. Durmaz o buralarda. Gider merak etme.
Hediye Hanım, Aslım'ı okula kaydettirene kadar ne çileler çektiğinizi bir düşünün. Nelere, ne zorluklara katlandınız.
Hepsi Ozan denen o serseri yüzünden.
Bence bir anlık öfkenize kızınızı kurban etmeyin. Aslım benim en iyi öğrencim. Diğer dersleri de çok iyi. Masum bir öpücük yüzünden öz kızınızı perişan etmeyin.
Masum bir öpücük mü? Bu sitenin ahlak anlayışına göre masum bir öpücük olabilir. Ama bana göre değil. Hem masum bir öpücük peşinden başka şeyler de getirebilir. Öyle değil mi? Kalp kırıklığı mesela. Yalnızlık mesela. Çaresizlik. Siz de bunu unutmayın Tarık Bey.
Hediye, bunu yapma. Kızın hayatını mahvetme.
Kızımın hayatı. Benim kızımın. Sen kimsin peki? Ha? Karar verme hakkını kim veriyor sana?
Hocasıyım ve en sevdiğim öğrencimi senin sinirine kurban ettirmeyeceğim. Ozan'ın saçma sapan bir hatası yüzünden onu kaybetmeyeceğim.
Ne? O videoyu hesabıma ben yüklemedim.
Söylemene gerek yok. Bunu tahmin edebiliyorum. Sen o karakterde bir çocuk değilsin. Ama en azından özenli olabilirdin. Öyle ulu orta hiç hoş olmamış.
O an içimden geleni yaptım. Kim videoyu aldı, kim hesabıma yükledi bilmiyorum. Anlamıyorum da.
Oğlum, bunu her kim yaptıysa derdi haylazlık falan değil, düpedüz düşmanlık. Biri senin canını yakmak istiyor ama kim?
Bilmiyorum. Ama bulacağım. Bulup hesabını soracağım. 10.52. 25 megabayt. Bu video bizim okuldan yüklenmiş. Okulun bilgisayar laboratuvarından. En azından elimde bir ispat var. Kimin yüklediğini bilmiyorum ama onu da bulacağım.
Ne var? Ne istiyorsun?
Çok önemli bir gelişme oldu.
Umurumda değil. Bak benim senden tek istediğim bir daha karşıma çıkmaman. O kadar.
Aslım kapatma. Dinle. Videoyu yükleyenin ben olmadığını ispat edebilirim. Kim yükledi bilmiyorum ama ben değilim. İspatım var.
İyi. İspatında sana mutluluklar. Kapatıyorum.
Hayır. Bir yalan yüzünden kendini acı çektirmene göz yumamam. En azından annenin doğruyu bilmeye hakkı var. Oraya geliyorum. Annenle konuşacağım.
Saçmalama. Bak kadın zaten perişan halde. Bir de senin saçmalıklarınla uğraşmasın.
Saçmalık değil. Gelince anlarsın.
Yine her şeyi berbat edeceksin. Aferin.
Madem hocasın, öğrencilerine sahip çıkacaksın. Bu rezillik olurken neredeydin?
Hala rezillik diyorsun. Hediye abartıyorsun. Aşırı tepki gösteriyorsun. Kendine ettiğin yetmezmiş gibi kızına da zarar veriyorsun.
Evet, zarar veriyorum belki. Var mı diyeceğin? Benim yaşadığım kepazeliği o da yaşasın istemiyorum belki. Olamaz mı?
Hediye. Tüm bunları bana olan öfkenden dolayı yapıyorsun.
Kimsin sen ya? Ha? Kimsin sen Tarık? Neden her konuyu kendine bağlıyorsun?
Çocuklara yazık edeceksin Hediye. Hem Aslı'ma hem de Ozan'a. O çocuk da suçsuz yere hayatı boyunca bu azapla yaşayıp gidecek.
Sakın bana Ozan denen o serseriyi savunma. Savunmayın sakın. Şımarığın teki o. Buraya geldiğimizden beri başımıza gelmeyen kalmadı onun yüzünden. Aslım, topladın mı valizini?
Ben içeride çok bunaldım da anne. 2 dakika bahçeye çıkıp hava alacağım.
Hayır Aslım, git topla valizini.
Ama...
Aslım içeri. Şunu unutma. Kızım söz konusu olduğunda son sözü ben söylerim. O kadar.
Ozan, sakın gelme. Bak çok yanlış bir zaman. Annem çok sinirli. Ne? Kapıda mısın?
Defol git buradan.
Hediye Hanım, dinleyin. İspatım var. Suçsuzum. Size bunu göstermek zorundayım.
Hayır, gitmek zorundasın. Defol git, polis çağırırım yoksa, hadi.
Hayır, gitmeyeceğim.
Ozan?
Tarık amca, videoyu yükleyen ben değilim. İspatım da var. İzin verin göstereyim.
Hediye Hanım, bırakın çocuk kendini savunsun. Yok yere günahını alırsanız vebali büyük olur. Hediye Hanım, bir caniye bile kendini savunma hakkı verilir.
Video ben dersteyken okulun bir laboratuvarındaki bir bilgisayardan yüklenmiş. Yani biri benim hesabıma girip yüklemiş. Hatta şahidim de var. Aslım, saat 10 ile 10.30 arasında biz neredeydik?
Şermin Hanım'ın dersinde medeni hukuk.
Peki soruyorum size. Ben dersteyken aynı zamanda başka bir binadaki bilgisayardan hesabıma video yükleyebilir miyim? Suçsuz olduğuma inandın mı?
Evet. Çok özür dilerim.
Ne yani şimdi video uçtu gitti mi? İnsanlar açtığında göremeyecekler mi? Ne değişti?
Onu da halledeceğim. Mahkeme kararıyla videonun kaldırılmasını isteyeceğim. Göreceksiniz, bu olay hiç yaşanmamış gibi olacak. Yapanı bulacağım. Bulup da hesabını soracağım.
O zaman boş yere valiz toplayıp İzmir'e gitmenin alemi yok.